Okey.
Okey.
Oğlum seninle daha bitmedi.
Aynen yeni başlıyoruz.
Çimen ve Metehan. Buyur Çimen. Hocam ben Metehan arkadaşımızla aynı grupta yer alamam. Bu anlattığınız projenin hazırlığı bir, bir buçuk ay sürer. Ben bir ay onunla burun buruna olamam.
Ben bayılıyordum ya sanki seninle aynı ortamda bulunmaya. Baydın ha. Hocam asıl ben istemiyorum ya.
Peki hocam o zaman biz buradan her hafta karakola gideriz.
Hastanedir ya o. Sen saldırıyorsun çünkü vahşice.
Bak çok konuşursan yine saldırırım ve bu sefer seni yere indirmeden bırakmam.
Allah Allah.
Aptal. Neyse kapatıyorum, benim çok işim var.
Ya alt tarafı bir şey.
Sen kimle yazışıyorsun ya böyle sürekli?
Sevgilimle.